Dedim bir menemen yiyeyim ya böyle biberli, efendime söyleyeyim domatesli, zeytinyağlı. Menemene soğan katılmaz. Soğan katıldığı zaman yemek olur yani. Onun için sadece biberle domates bir de yağ katılır yani. Zeytinyağı kullanıyorum. Ha bunu da böyle üstüne tökeceğim şimdi. Bak karıştırmışım. Bak köy yumurtası, bak hakiki köy yumurtası bak. Bak gördün mü ağam? Bak. Hı. Bu böyle her tarafına yayılacak efendime söyleyeyim. Bak. Gördün mü ağam? İyice süzülsün böyle. Efendime söyleyeyim daha budur yani ya. Bunu böyle buraya koy. Efendime bunun altını böyle biraz aç. Kapat şimdi bunu. Kapat böyle güzel yanı yana pişsin abi. Tabi. Şimdi bak 10 dakika sonra o nasıl olacak gör bak. Kendi buharından güzelce pişecek. Olay bu. Soğuk sudan yıkayacaksın. Yumurta şeyini soğuk sudan yıkayacaksın. Gördün mü ağam? Sıcak su vurduğun zaman buna şey yapar yani. Ya bak. İşte yıkandı gitti. Bu kadar basit. Bak gördün mü ağam? Bak tertemiz oldu bak. Temizlik imandan gelir yani. Yani sağlıktır yani ya. İnsan nereden belli olur? İnsan her hareketinden insan olması lazım. Yalnız yani böyle bulaşık yıkamakla değil, her hareketinden. Oturmasından, kalkmasından, efendime söyleyeyim yani böyle şeylerden her hareketinden elini de sileceksin böyle güzelce. Efendime söyleyeyim. Bak yanıyor altı, gördün mü bak. Bu pişti şimdi bak. Bak. Gördün mü abi nasıl oldu bak. Bak gördün mü? Bak pişti bak. Köy yumurtası. Bunu fazla pişirmeye gelmez. Böyle bir kapatalım, demini alsın bu. Tabii. Demini alsın. Kapat. Kapat, demini alsın. Bak kapatıyorum bak. Bak kapattım, demini al. Şimdi kendi kendine demini alsın. Olay bu.